Katlinin üzerinden 6 yıl geçti. Biz hala adalet arayışımızı sürdürüyoruz. Daha önceki anmalarımızda bu işin içinde örgüt yok diyen bir mahkeme kararı vardı karşımızda. 6 yıldır adeta dalga geçiyorlar. Şimdi örgüt var deniliyor. Hangi örgüt? Hangi örgüt? Biz bu soruyu sokaklarda sormazsak, gazetelerimizde sormazsak, Hrant'a kardeş diyenler olarak sesimizi daha da yükseltip çoğaltmazsak, karşımıza adı ortaya dökülen 3-5 çapulcunun ve yalnızca ceza alan tetikçilerin oluşturduğu bir örgüt çıkarıp gerçeği yine gizleyecekler. Yıllardır adalet arayışlarıyla alay ediyorlar. Cinayette parmak izi olanlar var. Cinayetin gerçekleştirildiği, çocuktan katil yaratılan bir iklim var. İktidar parmak izi olanları birer birer terfi ettirdi. Cinayete uygun iklimi yaratanlar, Hrant'ı ve dostlarını bunlar bizi arkamızdan hançerliyor diye hedef tahtasına oturtanlar bu iktidarın içindeler. Cinayetteki parmak izlerini ortaya çıkaran gazetecileri içeri tıkan, itibarsızlaştırmaya çalışan bu iktidar ve ne yazık ki adalet için bu iktidardan hala medet umanlar var. Hrant'ı içini boşaltıp düzenle uyumlu bir figüre dönüştürerek anmaya çalışanlar var. Hrant arkadaşımdı benim, meslektaşımdı. Aynı gazetenin köşelerini paylaşıyorduk. Ama hepsinden öte iyi biriydi insan. İyi biriydi Hrant. İyi bir insandı. Sosyalizmin yalnızca akılla kurulan bir mekanik sistem değil, akılla kalbin buluştuğu yerde kurulacak iyi insanlar düzeni olduğunu bilen bir sosyalistti. Bunu asla unutturmayacağız. Unutmayacağız. Hrant bu ülke için bir şanstı. Özgür ve eşit vatandaşların kardeşçe bir arada yaşadığı bir Türkiye'nin kurulması için şanstı Hrant. 1915'ten sonrasında yaşanan acılardan damıtılmış bir bilgeliğin sesiydi Hrant. Hasta iki toplumuz biz. Türkler ve Ermeniler. Ermeniler büyük bir travma yaşıyor Türklere yönelik. Türkler ise Ermenilere yönelik büyük bir paranoya yaşıyor. İkimiz de klinik vakalarız. Kim tedavi edecek bizi? Fransız Senatosu kararı mı? Amerikan Senatosu kararı mı? Kim reçeteyi verecek? Kim bizim doktorumuz?
Faşizme inat kardeşimsin Hrant!
Bu bilgece soruların sahibiydi Hrant. Bu soruları sorabilen örnek bir insandı. Cevabı da netti arkadaşlar. Biz birbirimizin doktoruyuz diyordu. Diyalog tek ceza, tek reçete, tek çözüm diyordu. Şimdi alın bu reçeteyi, alın Hrant'ın reçetesini Kürtlerle Türklerin önüne koyun. Dünyanın neresinde birbirine düşman edilmiş, edilmeye çalışılan iki halk varsa onların önüne koyun. Hrant'ın reçetesi hepsi için tek çözümdür.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Hrant bize sorduğu sorunun da cevabıydı aslında. Cevabın ta kendisiydi. Doktorumuzdu Hrant. Hrant'ı doktorumuz olduğu için barış içinde eşit ve özgür vatandaşlar olarak bir arada yaşamamızın reçetesini sunduğu için öldürdüler. Ama o bir iz bıraktı ardında. İz bırakanlar ölümsüzdür. O reçete bize miras kaldı. Barış içinde bir arada yaşamanın reçetesini bıraktı Hrant. O reçeteyi hayata geçirip başarmak da Hrant'a verilmiş sözümüz olsun. Onun bir meslektaşı olarak, onun yazdığı gazetenin bir yazarı olarak söz veriyoruz. Bedeli ne olursa olsun onun bıraktığı yerden yazmaya devam edeceğiz. Eşit ve özgür vatandaşların kardeşçe yaşadığı bir Türkiye için yazacağız. Ve Hrant böyle yazan her kalemle, böyle kurulan her cümleyle yeniden doğup sonsuza kadar aramızda yaşayacak.
Faşizme inat kardeşimsin Hrant!
Hrant'ın katili faşist AKP!